Anlatmaya devam edelim mi? Sanayi ve teknolojide 3 yeni organize sanayi bölgesi, 1 teknopark, 30 araştırma geliştirme merkezi ile 5 tasarım merkezi kurduk. Şehrimizdeki sigortalı çalışan sayısını 218 binden 437 bin seviyesine yükselttik. Bugün de elimiz boş gelmedik. Bakanlıklarımız, kurumlarımız ve belediyelerimiz tarafından şehrimize kazandırılan toplam yatırım tutarı 4 milyar 665 milyar lirayı bulan 207 projenin resmi açılışını burada sizlerle yapıyoruz. Eğitimde 506 dersliğe sahip ana sınıfı, ilkokul, ortaokul ve lise binalarımızı, 700 yataklı pansiyonlarımızı, spor salonlarımızı, üniversitemizin hastane ve öğrenci merkezi ek binalarının resmi açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Sporda yüzme havuzları, spor salonları, gençlik merkezleri, çim futbol sahaları, atletizm sahası gibi çok sayıda tesisi resmen hizmete açıyoruz. Sağlıkta Manisa 558 yataklı şehir hastanemizin, 400 yataklı Merkez Efendi Devlet Hastanemizin, 75 yataklı Kula Devlet Hastanemizin, 10 yataklı Ahmetli İlçe Hastanemizin, sağlık evlerimizin resmi açılışını yapıyoruz. Şehir Hastanemiz ve Merkez Efendi Hastanemiz salgın döneminde önce tamamlanarak fiilen hizmete alındığı için bu sıkıntılı süreçte Manisa halkına önemli katkılar sağladı. TOKİ Yunus Emre'de iki etap halinde toplam 1523 konutu, dükkanları, çevre düzenlemeleri, camileri ve diğer donatılarıyla tamamladı. Gördes'te 200 konut, Kırkağaç'ta 234 konut. Ayrıca çeşitli yerlerde köy evleri ve diğer projelerde TOKİ tarafından inşa edildi. Evet, bu açılışları da buradan yapıyoruz. İller Bankası desteğiyle çeşitli ilçelerimizde tamamlanan yol, içme suyu, çevre düzenlemesi, asfalt, kanalizasyon projelerini de resmen hizmete açıyoruz. Bunların yanında kültür ve turizm, çalışma, sosyal güvenlik, ulaştırma ve altyapı, İçişleri, Tarım ve Orman, Sanayi ve Teknoloji Bakanlıklarımıza ait çok sayıda yatırımında açılışını resmen gerçekleştiriyoruz.
Polat Yağcı kardeşimizin desteğiyle inşa edilen iki ayrı cami de bugün açılışını yaptırdığımız eserler arasında yer alıyor. Şimdi geliyorum belediyelerimizin yatırımlarına. Büyükşehir Belediye'mizce tamamlanan hizmet binası, otel ve alışveriş merkezi, katı atık, bertaraf ve enerji üretim tesisi, rekreasyon projesi, cadde ve meydan düzenlemeleri, spor tesisleri gibi çok sayıda yatırımında resmi açılışını buradan yapıyoruz. Gördes, Kırkağaç, Ahmetli, Demirci, Soma, Selendi, Şehzadeler, Yunus Emre belediyelerimize alt yapımlar sebebiyle açılışları buradan gerçekleştiriyoruz. Tüm bu yatırımların şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımları Manisa'mıza kazandıran kurumlarımızı, belediyelerimizi, hayırseverlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah daha büyük yatırımlarla Manisa'da olacağız. Şimdi hazır mısınız? Şöyle elleri kaldıralım. Gür sada ile tek millet az geldi. Tek bayrak, tek millet, tek devlet, bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalar için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Saygıdeğer Manisalı hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Manisa'da yapımı tamamlanan projelerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Manisa Valimizi, Sayın Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımızı, AK Parti Manisa İl Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkanımızı, Sayın Polat ve Ahsen Yağcı'yı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Tüm eserler ve açıkladığımız 27 liralık üzüm fiyatı Manisa'mıza, ülkemize hayırlı olsun, bereketli olsun. Rabbim yar yardımcımız olsun diyorum ve kordelamızı da böylece kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Manisa'da yapımı tamamlanan eserlerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz aziz milletimizin, Manisalı hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur. Bu eserlerin ülkemize, şehrimize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyoruz. Ve üzüm fiyatı 27 lira, Manisa'mıza ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. İşte büyük güçlü Türkiye'mizin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her şart ve koşulda daima milletinin yanında, milletine hizmetkar. Teşekkürler Cumhurbaşkanım.